Arkadaşlar merhaba. Borsa'nın bilançosuna bakalım. Şimdi arkadaşlar evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. O nedenle bir önceki çeyrekle değil, kendisinden bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Evvela etkinliklerden bahsedelim biraz. Nakit döndürme süresi uzamış arkadaşlar. Evet, işletme sermayesi açığı var mı? Evet, işletme sermayesi açığı artarak devam ediyor arkadaşlar, gördünüz. Artarak devam ediyor. Bakalım. Evet. Net borca bakalım arkadaşlar. Net borçta azalma var. Güzel. Bu çeyrek, bir çeyrekte en azından iki yüz on yedi milyon azalmış. Ee, reel anlamda da azalmış. Çok güzel. Net yabancı para pozisyonu sekiz yüz otuz beş milyon ee, arkadaşlar. Bu da öz kaynakların yüzde on altı seksen yedisine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki etkiyi de biraz sonra göreceğiz. Artık hesap kapandı. Sevgili arkadaşlar. Nakit akışlarında bir problem yok. Evet, siz de görüyorsunuz. Bakalım yatırım yapmış mı? Evet, ortalama son altı çeyrekte yüzde altı nokta seksen üç oranında bir yatırım harcaması yapılıyormuş. Şu anda sıfır yetmiş sekiz olduğuna göre demek ki herhangi bir yatırım söz konusu değil. Rutin dışına çıkan arkadaşlar. Stoklar yüzde dört artmış. Evet, şimdi esas meseleye geldik arkadaşlar. Sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Şimdi <clears throat> hasılatla başlayacağız arkadaşlar. Demin de bahsettiğimiz gibi enflasyon muhasebesi yapmış. Bir önceki çeyrekte bir yıl öncekine kıyaslayacağız. Ee, geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde üç yüz on üç hasılat yaparken şu anda bu oran doksana düşmüş. Yani üçte iki hasılatta bir kayıp söz konusu arkadaşlar. Fabrika bakalım. Fabrika geçen yıl bu zamanlar bu çeyrek demek kötü geliyormuş yani. Değil mi? Eksi eksi. Eksi on nokta yetmiş dokuz oranda e, FAVÖK üretirken şu anda biraz düzelmiş. E, bir yirmi sekize gerilemiş bu. Bu iyi bir şey tabi. Burada hasılat kaybı yaşarken FAVÖK biraz toparlayıcı olmuş. Bir önceki çeyreğe, bir yıl önceki aynı çeyreğe göre. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kar daha önce e, geçen sene yetmiş bir nokta yetmiş altıymış yüzdelik. Şu anda yirmi beş nokta on. Burada bir gerileme söz konusu arkadaşlar. Evet. Faaliyet şimdi FAVÖK eksiyken e, şirket net kar üretmiş. Niye? Faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. O da haberiniz olsun.
Evet, faaliyet dışı gelir. Ya, vergi geliri olabilir, bilmem ne olabilir. Onun teferruatlarını siz bakın arkadaşlar. Şirket faaliyet dışı gelir elde etmiş. Gelelim e, çeyreklik büyümeye. Geçen sene bu zaman yüzde iki yüz altmış yedi büyümüş. Şu anda bu oran yüzde üçe düşmüş. Evet arkadaşlar. Değerlendirme yapmış. Geçen yıl e, arkadaşlar yüzde seksen altı. Şu anda yüzde yirmi dokuz bir değerlendirmesi mevcut. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl dört yüz otuz üç büyümüş. Şu anda seksen dokuza düşmüş. Fiyat hareketine bakalım arkadaşlar. yirmi bir on iki iki bin yirmi birde fiyatı en düşük fiyatı üç yirmi ikiymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar bin yüz doksan dokuz giderken fiyat iki yüze, yüzde iki yüz gitmiş. Fiyat büyümeye ayak uyduramamış arkadaşlar. Ee, beş yılın en düşük F K'sı, yani F K'ları kıyaslarsak tarihsel F K'ları iki seksen dokuzmuş. Şu anda beş kırk dokuzda. En düşüğünün bir nokta dokuz yukarısında. En düşük piyasa değeri defter değeri sıfır otuz dörtmüş. Şu anda bir yirmi yedi. O da üç nokta yetmiş dört en düşüğüne göre yukarıda. Halka açıklığı on iki on altı düşük bir rakam arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi de bir buçuk olmuş. Ee, önemli değil mi? Artık karar siz verin. Yani yüzde bir buçuk. Önemli ya. Ama en azından olumlu. Onu söyleyebiliriz. Bir önceki bilanço fiyatı on otuz dörtmüş. Oradan yüzde altı nokta yirmi dokuz aşağıda. Zirve fiyatı on üç yirmiymiş. Oradan da yüzde yirmi altı nokta elli dokuz aşağıda. Sevgili arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Defter değerimiz yedi altmış iki ne kadar sürede fiyata ulaşır diye. O da e, sıfır nokta dört yıl yani beş ay. Biliyorsunuz ben üçten fazlasını kabul etmiyorum arkadaşlar. üçü geçince ben çünkü çeyreklik bakıyorum bilançolara. Burada iki aylık bir fazlalık var. Ee, yine de çok değil ama olsun, yine fazlalık fazlalıktır. Şimdi geri gelelim diğer bir ölçümle arkadaşlar. Alternatif getiriyle ölçeceğiz şirketin getirisini. Şirketin defter değeri yani birim başına düşen öz kaynak yedi altmış iki. Bunu yüzde seksen dokuz nokta kırk üç oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortalama kazancınız altı lira seksen iki kuruş olacak. Ee, bu altı lira seksen iki kuruşu kazanmak için ne kadar veriyoruz şu anda? dokuz altmış dokuz. Bunu faize yatırsanız dört doksan dört, herhangi bir duran varlık alırsanız da beş lira yirmi üç kuruş getiriniz olacak. Dolayısıyla şirket şu anda alternatif getiri yenmiş. O zaman güzel mi diyeceğiz?
Evet, bu güzel ama gelecekle ilgili kaygılarımız var. Neydi? beş tane parametreye baktık. beşi de kötü gidiyor. Değil mi? Yani bunların içerisinde belki biraz FAVÖK biraz toparlamış. Ama işte gördüğünüz gibi hasılat geri gidiyor. FAVÖK hala yine eksideydi. Biraz toparlamasına rağmen net kar iyi gitmiyor. Büyümeler, çeyreklik, yıllık iyi gitmiyor. Şirket iyi gitmiyor. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi aslında bu şirket yüzde altmış sekiz de büyüseydi bu fiyatı hak ederdi. Aslında olması gereken matematik on iki altmış ikiyi gösteriyor. Bakın eğer fiyat on iki altmış iki olsaydı arkadaşlar, yani dokuz değil de fiyat on iki altmış olsaydı bile şöyle gördüğünüz gibi şirketin getirisi enflasyon getirisi eşit olacaktı. Yani denge noktası olacaktı. Veya daha az büyüseydi yine denge noktası olacaktı. Demek ki burada bir sigortamız var. Tamam. Bilançoyu beğenmedik. Yani beğenmedim derken evet. Ee, beşte beş kötü olduğu için beğenmedik. Gelecekle ilgili kaygılarımız var. Ama şirket de pahalı değil, değil mi? En azından on üç otuz değil. Değil mi? Hatta on iki altmış iki de değil. Denge noktasının altında. Peki ne yapmamız lazım? Arkadaşlar <clears throat> şimdi benim e, naçizane tavsiyem, korkulu rüya görme, rüya görmek istemiyorsanız e, bir yüzde on daha iskonto isterim. Yani bu dokuz altmış dokuz, ben de sekiz altmış dokuz en azından e, daha makul, daha mantıklı olur. E, sevgili, oraya gelir gelmez onu da bilmiyorum. Öyle bir iddiam da yok yani aslında sevgili arkadaşlar. Yani öyle bir iddiam yok. Yani fiyat buraya düşer, buraya çıkar. Tekrar geri on üçe gider, on üçten yirmi üçe gider. Yani bunu bilmem mümkün değil. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Değer alıp satıyorum. Şu anda yaptığımız mevcut çalışmalar bize şirketin pahalı olmadığı söylüyor. Yani aslında şirket pahalı değil. Değerinin de altında. Ancak yeterli değil iskonto. Çünkü işler kötüye gidiyor. İşler kötüye gidince ne yaparız? Risk iskontosu isteriz, değil mi? Buradan dediğim gibi bir yüzde on iskonto yaparsam e, o zaman tadından yenmez. O zaman kafamız rahat yastığa koruruz. Yani bunu şimdi dokuz altmış dokuz alırsam problem olur mu? Vallahi olmaz ama e, sekiz altmış dokuzdan niye almayalım ki? Değil mi? Yani bir dokuz altmış dokuzdan alacağımıza sekiz altmış dokuzdan alırız. Kafamızı biraz daha rahat koruruz. Bir sonraki çeyrek bilanço kötü gelse bile de o zaman telafi eder yani. Değil mi? En azından üç aylık bir telafimiz olur. Ee, olay bu kadar basit. Ee, bu nedenle Evet, yeterli derecede iskonto olursa daha iyi olur diyorum. Karar sizin tamamen. Dediğim gibi buraların pahalı olduğunu düşünmüyorum. Sadece iskonto sorunu. Ee, sevgili arkadaşlar, karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. E, kar da sizin, zarar da sizin. Ben naçizane bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez diyorum ama işler iyi gitmediği için o nedenle zaten burada fazla iskonto istiyorum. Videolar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirimleri açarsanız bu da sizin elinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.